Raporu çıkarmışlar. Tüm Türkiye duysun bunu. Katillere sahte engelli raporu çıkarmışlar. İnsan öldürürken, küçücük masum çocuğu öldürürken engelli değil ama şimdi engelli, öyle mi?
Yani madem çok haklısın, yaptığından da utanmıyorsun, kafanı kaldır ve konuş avukat.
Biz de görelim.
Kafanı kaldır da görelim. Arsız, utanmaz.
Haydi bakalım başlıyoruz.
İlyas, İlyas Yalçın şöyle bir şey yayınlamış.
Gerçekten.
Demiş ki mahkemeye sunulan rapor engelli raporu değil, rapor sanığın ilkokul çağında aldığı kaynaştırma raporu. Kaynaştırma raporu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik araştırma merkezlerinin I Q düzeyi altmış doksan arasında olan, dikkat dağınıklığı ve özel öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler için verdiği bir belgedir. Bu belge öğrencinin ilköğretim hayatı boyunca tüm sınıflardan geçmesini sağlar. Okey, o zaman raporla da geri zekalı oldukları gözükmüş. Mutlu olduk. Milleti mal yerine koymayı bırakın, ananızı avradınızı kapatın hoparlörlere, sesleri kısın. Tekrar okuyacağım. Milleti mal yerine koymayı bırakın, ananızı avradınızı siktirmeyin, adaleti millete sağlatmayın. Sonra önünü alamazsınız. Sokağa sıçtığınız piçlerinize sahip çıkacaksınız. Yoksa suça sürüklenen itlerinizden tutun. Burada Yasemin Hanım'a hedef gösterenlere kadar gider bu iş demiş Ali Ağabey. Matiye Ahmet Minguzzi'nin katilini engelli raporu alarak savunan avukatı ile bir vatandaş arasında tartışma yaşandı. Avukat, biz masumları savunuyoruz, engelli raporu var onların, ben görevimi yapıyorum, sen kimsin diyerek vatandaşı kovmaya çalıştı.
Çocuk öldürürken engelli değil, şimdi bir de engelli yalan mı söyleyeceksiniz? Ha? Buna mı hazırlanıyorsunuz? Buna mı hazırlanıyorsun şimdi? Engelli yalan mı konuşacaksın? Biz onun engelli olmadığı ispatları doktorlar olarak, tamam mı? Ben de görevimi yapıyorum. Ben de görevimi yapıyorum. Tamam. Kim miyim?
Abi hepsinin aynı çirkinlikte oluşu şu hırtların ya.
Kim miyim? Bu ülkenin masum çocuklarını öldürmesine savunan sıradan bir vatandaşım ben. Mes, sen mi savunuyorsun? Hangisi engelli onun? Lan hangisi engelli onun? Şimdi böyle bir yalan mı konuşacaksın? Ne raporu be?
Biz masumları savunuyoruz diyor. Aa.
Ne raporu var? İnsan öldürürken özür ve engelli değil, öyle mi? Bir de böyle mi diyeceksiniz? Utan, hayır, hayır. Utanma Engelli mi diyeceksiniz katillere şimdi de? Uzaklaşır mısın? Uzaklaşmıyorum. Ne demek kimim ya? Ne demek? Bir de utanmadan savunacaksın ya, öyle mi? Avukatım diyorsun bir de ya. Vicdanın yok mu kızım senin? Vicdanın yok mu senin? Vicdanın olsa, vicdanın olsa gidip o
Bu abla kim ya, helal olsun. Hiç bana şovdaymış gibi de gelmedi. Genelde bu tür insanlar kendilerinden prim kasmayı, bu tür konuları bile kullanarak prim kasmaya çalışıyor. Çok fazla görürüz ya. Bu abla çok samimi geldi bana. Bu abla.
katil, dört tane katili savunmazsın.
Böyle prim kasmaya can kurban bir tane yanlışı yok.
Birazcık Ahmet'i mi savunuyorsun? Ahmet'i mi savunuyorsun sen? Böyle mi savunuyorsun? Siz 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 şu köşeye geçip de planlar yaparak mı Ahmet'i savunuyorsun?
Ece Seçkin mi lan bu? Ece Seçkin de gitmiş.
Yok kanka, Ece Seçkin değil. Ee, şu sıralar ondan biraz daha kilolu Ece Hanım.
Değil mi?
Ama hala çok güzel bir hanımefendi kendisi.
Yok yok o o. O o lan o. O değil mi ya?
Yok yok değil.
Arkadaşlar, Ahmet'in katillerine engelli raporu almışlar yalandan yere. Bunu burada duyuruyorum size. Terbiyesizler, engelli.
Bu abla inşallah gözaltına alınmıştır.
Gerçekten Ece Seçkin mi?
Ha, Ece Seçkin ya. Gerçi zaten bu davayı yakından takip ediyor. Değil mi? Dur bakayım bir. Bir daha bakacağım. Evet o. Ece Seçkin Matiye Ahmet Minguzzi davası on sekiz yaş altı diye indirim alıyorlar ama hepsinin suç kariyeri var. Ona göre değerlendirmek lazım.
Evet oymuş.
Ece Hanım, davaya ilişkin bir şey söylemek ister misiniz?
Çok kısa, hani isterseniz eğer. Teşekkürler. Her şeyde söylüyoruz, her duruşmada, her mikrofon uzatıldığında söylüyoruz. on sekiz yaş altı diye e, indirim alıyorlar ama hepsinin on sekiz yaş altı olmalarına rağmen suç kariyerleri var. Ona göre değerlendirmek lazım. Bugün buradayız. Ne kadar burada olmamız gerekirse de Ahmet için, bütün çocuklar için burada.
Helal olsun.
Ahmet Minguzzi davasında sanıklar Yasemin Minguzzi'nin üzerine yürüdü. Duruşmaya ara verildi. Şimdi bunu da izlemeyeceğim. Bunu da izlemeyeceğim. İzleyeceğiz de şu an izlemeyeceğim. Kronolojik olarak gitmek için Emrullah Erdinç'in hesabını açıp tüm haberlere tek tek bakacağız. Kendisi bugün salondaydı, An- Anadolu Adliyesi'nde. Direkt olarak onun hesabından, hatta şuradan şöyle alayım, bunu böyle atayım. Direkt olarak onun hesabından başlayalım. Bu videoyu izledik, ilk bekleyiş. Ardından Ahmet Minguzzi davasında sanıklar mahkeme salonuna girildi. Müşavir tarafları ve avukatları içeriye almışlar. Ahmet Minguzzi davasında feryat. Teyze sinir krizinin salonu terk etti. Ahmet Minguzzi davasında sanıkların ifadesi sırasında Ahmet'in teyzesi Aylin Akıncılar sinir krizi geçirerek salondan çıktı. Duruşma sırasında artan gerginlik üzerine Ahmet Minguzzi'nin yeni avukatı salondan çıkarak kalabalığa seslendi.
Lütfen. Bu çok önemli hepimiz açısından. Çok önemli. İstirham ediyorum. Sonuca beraber erişmek için istirham ediyorum. Olur mu? İstediğiniz sonuç için istirham ediyorum. Lütfen. Lütfen. Değerli.
Ahmet Minguzzi davasında çapraz sorgu sırasında anne Yasemin Minguzzi ayağa kalkarak sanıklara doğru hamle yaptı. Bunun üzerine sanıklar da Yasemin Minguzzi'nin üzerine yürüdü. Salonda büyük gerilim çıktı. Aile yakınları fenalaştı. Ya- Yasemin Minguzzi duruşma salonunu terk etmek zorunda kaldı. Mahkeme heyeti gerginlik üzerine duruşmaya ara verdi.
Lütfen. Bu çok önemli hepimiz açısından.
Korksunlar benden! Korksunlar benden! Korkacaklar benden! Korksunlar! Korksunlar benden! Mahvedeceğim onları, mahvedeceğim onları! Mahvedeceğim onları! Mahvedeceğim onları! Korksunlar benden! Korksunlar benden!
Minguzzi davasında duruşma salonu dışında tansiyon yükseldi. Az önce izlediğimiz video. Hırt avukatı. Çapraz sorgu bitti. Söz sanıklarda. Kartal Anadolu Adliyesi'nde görünen Ahmet Minguzzi davasında sanıkların çapraz sorgusu tamamlandı.
Bu metinler düşerse modlar bir baksanız, herkes baksın. Çapraz sorguda ne konuşulmuş, ne yapılmış, ifadeleri neler vesaire Twitter'a düştüyse bana atar mısınız? Minguzzi davasında sanıkların pervasızlığı. Aslanlar gibi yatarız.
Kendi ifadesini istiyor. Ha, ortada. Ama bu, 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 mutsuz olacağımız bir şey değil. Her çelişki iyidir. Her çelişki iyidir. Hayır, hiç, hiç zerre kadar duymadım. Emin olun duymadım. Zerre kadar. Hiçbir pişmanlık duymadım. Hiçbirinden.
Hiçbirinde pişmanlık yokmuş.
Yani pişmanlık gösteren iki kişi kendi arasında aslanlar gibi yatacağız, seni seviyorum diye cezaevi mektubu gönderir.
Zayıf suç şüphesi bile yok. Sanık avukatı tahliye istedi. Tanıkların dinlenmesi tamamlandı. Şimdi sanık avukatları taleplerini dile getiriyor. Tutuklu sanıklardan Ayberk Doğan'ın avukatı zayıf suç şüphesi bile yok diyerek tahliye talebinde.
Ee, sanık müdafilerinin, sanık müdafilerinin taleplerini, katılanların taleplerini, yani katılanlar dediğim müşteki ailesinin taleplerini e, değerlendirdi.
İnsanların aklıyla alay etmeye başladılar ya.
E, şimdi de ara kararlar, yani tutukluluk hali bizim daha fazla ceza, başka suçlardan da cezalandırılması ilişkin ek savunma taleplerimiz vardı, ifade etmiştim size. Yani hem iştiraken iki sanığın cezalandırılması hem de ilk iki sanığın kasten yaralamadan, silahla tehditten de cezalandırılması, hatta hakaret suçlamasıyla da hakkında ek savunma olmasına ilişkin bir talebimiz olmuştu. Savcı mütalasında silahla tehdit değerlendirmemize iştirak etti. Ee, şimdi mahkeme e, savcı mütalası bizlerin değerlendirmesi sonucunda e, bir, tutukluluk halinin devam edip etmeyeceğine karar verecek. İkincisi, e, Cumhuriyet Savcısına dosyanın tamamlandığı, delillerin toplandığı kanaatinde olursa esas hakkında mütalaa için sevk edip etmemeye karar verecek. Kritik şey şu anda bu. Yani ek e, savunma hususundaki taleplerimiz savcılığa esas hakkında mütalaa için gönderilip gönderilmeyeceği ve tutukluluk hali. Üç şey bekliyoruz.
Adli tıpa gidecek mi o diğer kaynaşma?
Adli tıpa mecburen zaten gidiyor. Bu bir şekli gereklilik biliyorsunuz.
Gidiyor değil mi?
Yani bu davada sanığın e, bir akli melekelerinde yoksunluk olup olmadığına ilişkin bir değerlendirme değil.
Yani şu da var bu arada, bu akli melekelerinde bir sıkıntı olup olmamadığı, olmadığı konusunda. Bu kaynaştırma raporu denen, engelli raporu denen mesele ee, sanık avukatları, müdafileri sunmuş. Lakin e, mahkeme heyeti ciddiye almamış. Adli tıpa yollamamış. Burhi öyle söylüyor.
Yaş aralığının on iki on beş olması nedeniyle bir şekli
Bu arada ben de hiç şeyden çekincem yok ya. Yani tahliye olmaların karşısında böyle bir akıl tutulmalarına girerlerse ben bundan mutsuz olmam.
Bu dava uzadığı sürece, adalet yerini bulmadığı sürece insanları tahrik etmeye, toplumu şişirmeye, toplumun sinir uçlarına dokunmaya devam ediyorlar. Ve bunun sonucu bu ülkede her daim belli oldu. Ben şunu da açık açık net şekilde biliyorum. Çünkü bu ülkenin, bu toplumun düzeni bu. Bu çocuklar, bu şerefsizler cezaevinde öldürülecekler arkadaşlar. Bir gün sonra, iki gün sonra, bir yıl sonra. Bu Allah'ın emri, kaçınılmaz gerçek. Gidişat bu. Devlet gereğini yapıp adaleti sağlamadığı sürece bunun da süresini uzatıyor. Bunları korurlar. Ben koruyabileceklerini düşünmüyorum. Şu an müebbet hapis cezası alsalar da bir sene içinde en azından birkaç tanesinin ölüm haberini alacağını alacağımızı düşünüyorum. Hep öyle oldu. Yine öyle olacak.
Sorumlu değerlendirme bu.
O sadece kaynaştırma değil.
Gerçek adaleti şu an oyalıyorlar, öyle söyleyeyim. Gerçek adaleti şu an e, erteliyorlar. Babam sınıf öğretmeni, üç tane falan kaynaştırma öğrencisi var. Bu çocuğun davranışları tamamen yetişmesine şekline bağlı vesaire. Yok yani ben hep söylüyorum. Hani suça sürüklenen çocuk diyorlar, suça şöyle olan çocuk vesaire diyorlar ya. Aslında evet doğru. Ama yani bu suça sürüklenme kısmı doğru. Şöyle doğru. Bu adamın kültürü bu. Bu adamın damarlarında bu kan var. Babası pezevenk. Annesi bu. Amcası dükkan kundaklamaktan cezaevinde. Ablası uyuşturucu satıcılığından cezaevinde. Yani genetiklerinde bu var. Doğal. Anladın mı? Doğal bu durum. Ya bunların konu etnik kökeni değil. Konu burada bunları şöyle insanlar böyle insanlar yönlendirmesi falan değil. Bu çocuklar şayet Ahmet'i öldürmeselerdi, bak hep söylüyorum, seni, beni ya da bizim tanıdığımız biri onu öldürecekti. Ahmet senden önce öldü. Ahmet senin ölümünü erteledi. Sokakta böyle canlı milyonlarca, binlerce bomba var arkadaşlar. Bu insanlarla bir arada yaşıyor. Bunlar suça sürüklenmiyor. Bunlar suçun ta kendisi. Bunlar bu kültürü yaşıyor. Bunların damarlarında bu kan akıyor. yüz yıl, yüz yıl önce hainliği bunun dedesi yaptı, astın. altmış yıl önce bunun dedesi Ruslara bilgi sattı, astın. otuz yıl önce bunun büyük dedesi, yani diğerlerine göre de küçük olan dedesi P K K'ya katıldı, kafasına sıktın. yirmi yıl önce bunun babası İstanbul'a geldi. Karısını satmaya, pezevenkliğe başladı. Babasını içeriye aldın. Damatlar koğuşuna girdi. Her gün bulaşık yıkıyor. Anası o**luk yapmaya devam ediyor. Çünkü genetiğinde bu var. Abisi uyuşturucu satıyor. Çünkü içmezse yaşayamaz, satmazsa yaşayamaz.
Ablası annesinden öğrendiği geleneği devam ettiriyor. Anneannesinden, babaannesinden gördüğü geleneği devam ettiriyor. Devam ediyor. Çevresindeki arkadaşlarıyla beraber, bu kültürleriyle beraber yaşıyorlar. Aslında suça sürüklenmediler. Suçun içine doğdular ve bu yüzden babası annesiyle sevişti ve sıçtılar bunu. Hiçbir şeylerinin bir değerleri yok. Yok yani. Canının da değeri senin canınla bir de değil. Çünkü annesi tuvalette bundan yirmi beş tane daha sıçtı. Bundan yirmi beş tane daha var. Zaten bunun için doğuruyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ya bundan yirmi beş tane var. Sen öldüğünde üzülecek anneyle o öldüğünde üzülecek orospu bir değil yani. Aynı değiller. Canlarınız da aynı değil. Arkanızdan feryat edecekler de aynı değil. Üzülecekler de aynı değil. Sen çünkü insansın. Aptal da olsan, gerizekalı da olsan, yalnız da olsan bu arada sen bir insansın. Kimsesiz olsan bile. Sen bir insansın ve senin çok daha fazla sevenin var. Kimsesiz olsan bile. Çünkü bu dünyaya bir şey katıyorsun. Bu insanların bu dünyaya bir şey katma şansı yok. Ya diyorum bu genetik ya. Bak tekrar ediyorum. Bunun etnik kökenleriyle alakası yok. Bunlar hırt. Hırtlık etnik kökene bağlı bir unsur değil. Bunların babaları altmış yıl önce bunlar tarlada çalışsın diye analarıyla gece sabaha kadar çocuk yapmaya çalışıyorlardı. O yüzden on beş kardeş oluyorlardı. Hiçbiri hiçbirinin yaşını bilmiyordu. Çünkü ırgat olmak için peydahlanıyorlardı. Bugün uyuşturucu satmak için, mafyacılık oynamak için, yan kesici olmak için sıçılıyorlar. Yani aslında değişmedi. Yani şu an bunların yapılarını çözmen için çok böyle kafa yormana, düşünmene gerek yok. Tarlada çalışsın diye sıçılan ırgattan farksızlar. Hayatlarının değeri bu. Doğmalarının nedeni bu. Bu çocuklar sağlarına baksalar suç, sollarına baksalar suç, yukarıya baksalar suç. Ben hala oradayım. Mahkeme salonunun önünde. Yasemin Minguzzi sağlığı açısından bu davanın bir an önce bitmesi lazım. Bunları bu sokaklara sıçıp bırakanların sülalesini sikeyim. Hoş geldin kral, ben de. Bunların aileleri iki bin beş yılında falan İstanbul'a doğru gelmeye başladılar. Bağcılar, Küçükçekmece gibi yerlere geldiler. Bir evde on beş kişi yaşadılar. Terör eylemleri yaptılar. Şimdi terör eylemi yapmaya götleri yemiyor. Bireysel suçlar işliyorlar. Yetiyor. Her şey götleri yetiyor. Her şey götleri yetiyor. Her şey götleri yetiyor. Ama bu işin sonu çok kötü olacak. Bak, bu işin sonu çok kötü olacak. Bunu milletimize güvendiğim, milletimize umut bağladığım, milletimize inandığım için söylemiyorum. Tarihsel olarak bu durum hep böyle. Avrupa'da da sonucu aynı olacak. Türkiye'de de sonucu aynı olacak. Bu işin çünkü tarihin bir yerde bir matematiği vardır, anladın mı? Hani size hep darbe meselelerinden, hükümet meselelerinden, devri sabıktan, gelen hükümetin, geçmiş hükümetin kültürünü bitirme çalışmasından, diktadan bahsediyorum ya ve hep şu sonuca varıyoruz aslında. yüz yıllık cumhuriyet tarihini incelediğimizde. Bu ülke yirmi beş yılda bir kendini resliyor.
Ve biz bu yirmi beşinci çeyrek yılın son dönemindeyiz. Yine tekrar kendimizi restleyeceğiz. Nasıl olacak bu? Hükümet değişerek mi olacak? Skandallarla mı olacak? O mu olacak? Bu mu olacak? Belli değil. Ama yirmi beşinci senede bu ülke resetlenecek. Başka bir şansı yok. Matematik böyle söylüyor. Tarih böyle söylüyor. İnsanlar böyle söylüyor. Kültür böyle söylüyor. Her şey oraya çıkarıyor. Her şey bir ihtimal dostum. Bu olay da öyle. Bu konu da öyle. Elinde sonunda acı çekecekler. Elinde sonunda yaptıkları yüzünden çok fazla can yaktırtacaklar. Bu değişmeyecek bir gerçek. Milletimize güvendiğim, umut bağladığım, hayal kurduğum için bunu söylemiyorum. Bu bir gerçek. Bak söylüyorum. Yani mesela daha demin dedim ya, adaleti erteliyorlar. Bugün müebbet hapis cezasına alınsalar, şayet devlet kendilerini ikinci bir insanın anası babası dahil fiziksel olarak yakınında durmasını engellemediği sürece bu adamlar cezaevinde öldürülecek. Bu kadar basit. Anası tarafından da olsa satın alınıp öldürtülecekler. Babası tarafından da olsa öldürtülecekler. Ya da cezaevinde yaşayan insanlar tarafından öldürtülecekler. Bu böyle. Şayet bugün bu insanlar salınırsalar da öldürülecekler. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Yaşamayacaklar. Umut bağladığım için, hayal kurduğum için veya bir şeyleri bildiğim için bunları söylemiyorum. Ülkemi tanıyorum. Geçmişe bakıyorum. Bu tür olayların sonuçlarına, reaksiyonlarına bakıyorum. Toplumun reaksiyonlarına bakıyorum. Toplumun sinir uçlarına bakıyorum. Toplumun hala alışamadığı, alışmakta güçlük çektiği, o kadar şeyi yaşamasına rağmen çok kötü alıştığı ve sustuğu konular var ya, bu konu öyle bir konu değil. Bu konu öyle bir şey değil. Mesai saatlerine rağmen en az on bin kişi geldi oraya. Topluma karşı umudun var mı peki? Umudun olduğu için söylemiyorsun, tamam mı? Topluma karşı hiçbir zaman umudum olmadı. Hala da yok. Benden başka yani güvendiğim hiç kimse yok. Güvenmiyorum toplumumuza. Tek güvendiğim şey yeni neslin geçmişte olan bazı hataları yapmayacağını, bazı dertleri kendine benimsemeyeceğini bilmem. Yoksa hiç kimseye güvenmiyorum. Hiçbir nesle de güvenmiyorum.
Bütün sanıklar gidecek aslında.
Hayır, on iki on beş aralığında olan tek bir sanık var. Sadece o gidiyor. Ama zaten o sanığın soruşturma
Yani bu arada Burhi, gerçi söyleyeyim bunu, kendisi söyler. Ee, kararın yirmi bir Ekim'de karara çıkacağını düşünüyor.